Günaydın arkadaşlar. Ben daha sadece bir tane TikTok mu atmıştım? Ekleştik, yazıştık falan. İtalya'ya gelmek istediğini söyledi. Kazandı. Bursunu aldı hatta. Onu kutlayacağız. Videonun kalanında görüşürüz artık.
Öğlen oldu.
Tamam. Bizim için yeni aydı. Hazırlanırken çekmedik video ama artık yapacak bir şey yok.
Evet.
Bugün Lara'yı ziyarete geldim Roma'ya. Bir gün buradayız.
Evet.
Ondan sonra yarın dönüyorum ama bugünü güzel geçireceğiz.
Koskoca bir günümüz var.
Geldik Roma'da geziyoruz. Lara sürekli beware of pickpockets uyarısı yapıyor.
Yapacak bir şey.
Ama eve gerçekten kalabalık bu arada yani. Evet, Lara'nın ev arkadaşını dışlamamak için onu da yanımıza aldık.
Geri gidiyoruz. Evet.
Şimdi küçük bir fotoğraf çekilme işlemimiz oldu. Ondan sonra şimdi yanına gidiyoruz.
Hallettik gidiyoruz.
Yemek yiyeceğiz. Tamamen bir girl lunch yapmaya karar verdik.
Evet.
Carbonara pasta söyledik. Lazanya söyledik.
Margarita.
Margarita pizza söyledik. Çok heyecanlıyım şu an.
Güzel bir Evet,
Evet, her şeyi tabii ki de paylaşıyoruz. Parkların güzelliği. Bir gün gezdikten sonra mahvolduk. <laughs> Eve gitmek istiyoruz.
Evet. Gözlerimiz açılmıyor.
44 numaralı otobüsü bekledik. 20 dakika mı bekledik?
Evet.
20 dakika bekledik.
Daha fazla kız.
Hatta yarım saat falan bekledik.
Evet, aynen.
Dop dolu. Binmemiz imkanı yok. O yüzden şimdi tramvaya geldik. 6'da kalkarsın. Ben de kalkar hazırlanırım.
Kızlar gerildim azıcık ya.
Bir 10 dakika bir şey.
<laughs> Şimdi çok hızlı bir Türk kahvesi yapıyoruz. Ondan sonra üstümüzü değişip restoran. Hain planım aslında buydu arkadaşlar. Sizin İtalya'ya yerleşmenize yardım edip her şehri gezip orada konaklayıp yemek ısmarlatmak bütün. Arkadaşlar, hain planımın birinci kurbanı. <laughs> Yemeğe geldik. Çok iyi şu an, her şey çok güzel gözüküyor. Take away limoncello. Yemekten çıktık. Oradaki barmen abimiz bize bir limoncello ikram etmek istedi ama şöyle bir şey. Arkadaşlar, yeşil yani sarı yeşil rezalet, asla içilecek bir şey değil.
Rezalet bir alkol oranı.
Bu böyle, tamam biliyoruz çok kültürel tipik bir İtalyan içkisi limoncello falan ama asla içilebileceğimiz yok.
Tek içilmez ya bu.
İçilebilecek bir şey değil bizim için en azından. İçmiyoruz, atacağız. Teşekkürler. Yani ayıp olmasın diye take away alabilir miyiz dedik. Atıyoruz şu an.